Bir. Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Yanım e, ben arkadaşlar Ömer işte.
Evet arkadaşlar.
E, yanımda im, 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 her neyse işte lan. E, şimdi arkadaşlar ben de başlatayım.
<laughs>
Bir dakika.
Arkadaşlar ben de başlatayım. Tamam. Arkadaşlar Ömer çok kötü bir giriş yaptı.
Bir dakika sus abi. Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yanımda Emir var. Nasılsın Emir?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ee, arkadaşlar Emir'in serveri. Bir dakika vurma abicim.
Kendi yaptığım server.
Öleceğim diyorum. Hala vuruyorsun ya.
Şimdi chest'ten kendine bir tane alt şey e, alt altınları altın bir tane kafalık al.
Altın diye. Sen burayı gembosuz yaptın değil mi?
Hayır, o altınları iskeletten aldım. İskelet giymişti.
Abi altın yok ki burada. Hangi chest'te altın var?
Hayır, o chest'te değil lan, küçük chest'te. <coughs> Altın kafa.
Bunlardan hangisini alayım kanka?
Ha?
Hangisini alayım buradan?
Altın kafalı.
Altın kafalık yok.
En çatlı var ya.
Ha şuna tamam.
En çatlı. Şimdi bir tane.
Şuradan bir zırh.
Hayır, o zırhı değil.
Tamam şunu al.
Hayır, adama manyak mısın lan?
Lan oğlum. Tamam şunu al abi işte.
Ezik kullanılmışları al.
Aynen ezi kullanın. Biz zaten eziyiz ya.
Hayır oğlum, top o kadar da ezik.
Tamam abi bunu alayım işte ya. Hiçbir şey yok ki.
Hayır ya.
Tamam abi dur. O zaman bunları koy, bunlarla gidelim.
Arkadaşlar cimrilik yapıyorum.
Cimrilik yapıyor. Kılınç var mı abi?
Oğlum ona gir şimdi. Ben sana kılıç vereceğim.
Bek.
Ona gir şu kıyafet chest'ine, ben orada sana bir şey vereceğim.
Tamam ver abi. Ya.
Hayır, onu alma. Aşağı in.
Yalnız Emir'le beraber oynuyoruz.
Hayır, e, sen altın şey niye giydin?
Abi gel şuraya işte.
O toprak giyecektin. Toprak deri ya. Ne toprağı?
Ya abi tamam işte bekle. Koyuyorum. Şu eziyi al abi.
Bu ne ya?
Emir cimrilik yapıyor arkadaşlar işte.
Ölmüş. Evet.
Ben olsam mesela diamond'ımı verirdim yani.
Oha.
Verirdim abi.
Diamond. Diamond'ın var mı ki vereceğim?
Olsa verirdim. Niye vermeyeyim ha?
Bana ne?
Senin kadar cimri miyiz biz? Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar ama almasın ya.
Arkadaşlar ee, biz hani öylesine diyoruz yani. Yanlış anlamayın siz tabi.
Aynen. Egg.
Şimdi otuz kişi videonun altına yazar.
Aa!
Burası Emir'in yeri.
Arkadaşlar ya. Ömer'in dört abonesi var. Eymen'in on altı abonesi var. Ama benim neden bir abonem var?
Eymen kuzeni arkadaşlar.
Ay, Eymen'i zaten tanıyorsunuz. Tanıyorsunuz.
Abi ben şöyle oldu bak, yorumun altına yaz, ne yaz biliyor musun? Ee, şöyle ünlülerin, ünlü YouTuber'ların, şimdi ismini vermeyeyim de, ünlü YouTuber'ların altına ne yaz biliyor musun? Abone olana abone olunur. Ben onun sayesinde dört tane abone oldum yani. Öyle
Abone oldun mu peki?
olmadı.
<laughs> Neyse abi kılıç ver artık.
Ama arkadaşlar ama ben olurum. Ben olurum. Ömer gel şimdi beni takip et.
Kılıç ver abi hadi. Tabi oldum ya. iki üç kişi oldum.
Ömer bunun içinden bir tane kürek. Bir tane yay.
Aynen. Aynen.
Tamam.
Kılıç verirsen iyi olacak yani.
Şimdi gel beni takip et.
Bu arada Emir'in serverinde oynuyoruz. Benim değil yani.
Söylemiştin.
Her neyse yine söyleyeyim abi.
Şu alttaki chest var ya, alttaki chest. İşte ondan biraz e, taş al. En, en küçüğünden.
Tamam aldım abi bir tane. Cimrilik yapma sen de. Evet.
Kaç tane aldın?
yirmi tane abi.
Oha.
Ya tamam Emir sanki biz alırız abi.
Şimdi bana e, ne at biliyor musun?
Ne atayım?
Sende şey var mı? Stick.
Stick yok abi.
Yok mu? O zaman bir dakika bekle. Hemen geliyorum.
Fırla gel abi.
Gelmiyorum.
Tamam gelme abi.
Gitmiyorum ben.
<laughs> İzledim tamam.
Tamam, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Yalnız arkadaşlar bu videolarımız on beş dakika olacak. Ee, onu söyleyeyim hani size.
Evet arkadaşlar, Mobizen'den çekiyoruz.
Ee, YouTuber'a atmıyor ama para verirsek istediğimiz, pardon yanlışlıkla vurdum kapıyı açayım derken. Para verirsek istediğimiz kadar alabiliriz. Bu arada istediğimiz kadar video çekebiliriz.
Ömer beni öldürdü arkadaşlar.
Ee, şey yapsan. Yatak var mı bir tane yedekten?
Ne?
Yatak.
Yok, sen bana elindeki tas, taşları atsana.
Abi orada taş var işte ya. Ne kadar cimrisin sen de ya.
Hayır, senin elindekilerden kılıç yapacağım ben. O yüzden sana kazma falan da yapacağım.
Al abi. Ulan sanki taş bulması yemin ediyorum iki saati sürüyor ya. Yalnız tavukların iyiymiş ha.
Ömer ellersen döverim seni.
<laughs> Tamam abi. Arkadaşlar Emir'in serverinde e, olmak gerçekten çok kötü bir duygu. Yani insana çok kötü bir duygu veriyor. Hele video çekerken böyle.
Cimrilikten.
Aynen arkadaşlar çok cimri.
Ya Ömer ya.
Hadi be abi. Bir kılınç yapacaksın ha.
Bir dakika oğlum. Manyak mısın? elli tane şey attım adama.
Yalnız abi benim kapandı.
Oyun mu?
Arkadaşlar ee, benim tablet bozuk, e, kapandı. E, ben girerim şimdi.
Evet arkadaşlar.
Emir sen oyna abi biraz.
Aynen, Ömer şimdi girer arkadaşlar. Ömer'in tableti ara, arada bir fişten çıkarınca arıza yapıyor.
Aynen e, fişli oynuyorum ben. Fişten tam çıkarım direkt. Direkt yani.
Aynen. Oynattığın anda şey oluyor. Şur.
Ama öyle bir yere yapmış yapmışlar ki abi şu an elime baksana be. Bak şu yani direkt çıkar ya.
Bende nasıl?
Seninkisi en azından küçük.
Evet. O da var. Akşam oluyor.
Bu arada ben aslında şeyle oynayacaktım arkadaşlar. Ee, aynen texture pack'le.
Texture.
Bu arada ben video çekmeyeceğim onu söyleyeyim.
Neyse arkadaşlar, Ömer'i boş verin. Ömer'in tableti arıza yapıyor. Ee, al, hayırlısıyla yeni bir tablet alınca o da çekecek.
Aynen ben de çekerim ya.
Karneye getireyim de çekerim abi.
Hatta Ömer arkadaşlar, Ömer PlayStation beş alacak. Böyle PlayStation beş de ya.
beş ne oğlum?
PlayStation dört alacak.
dört değil üç abi.
İşte üç G T A beş çekecek arkadaşlar. G T A beşini de izleyebilirsiniz. Ç- çok yakında değil ama arkadaşlar.
Aynen onu çok yakında deme.
iki yıl sonra.
Şimdi milletler yok hadi gelsin hadi gelsin. Kusura bakmasınlar yani.
iki yıl sonra arkadaşlar. Ömer karnesini alacak.
Yok abi iki yıl olmaz ya.
Alt, altıncı sınıfa geçince olacak.
Oğlum ben beşinci sınıftayım. yedinci yılda mı PlayStation üç olacak?
Evet arkadaşlar, Ömer beşinci sınıfta.
Aynen. Sen de dörtte. Emir arkandayım şu an.
Evet. Ha, tamam.
Ben kendime bir kılınç yapacağım abi. Sen gerçekten at abi.
Abi ben sana atıyorum. Ben sana tüm her şeyini atıyorum senin.
At.
Yaptım her şeyini senin.
Şu baltayı da şuraya koyayım ya.
Al.
Elime aldım. Bir dakika abi. Chest çok dolu.
<coughs> Attım ben oraya.
Attım da kürek atmışsın. Oğlum kılıç at lan.
Her şeyi at. Oğlum.
Ha, buradaymış pardon.
Ben de ne oluyor acaba, kılıç adam süresini mi bitirdi?
Sinirlendim. Sinirlendim ya artık.
Kayıp mı oldu falan diyorum.
Tamam Emir, şimdi koyun arayışına girelim mi?
Hayır. Çünkü ben de ben yatak yapabilirim istersen.
Tamam yap abi.
Hemen yapıyorum.
E abi yalnız tamam yap.
Abi vuruldum.
Yap abi hadi.
Al.
At, koy bir yere. Yalnız evim de çok dar ya.
Üç tane al. Şimdi Ömer onu al, tamam mı?
Şuraya koy.
Hemen eve koy. Bir günlük idare et.
Çıksana abi şuradan bir.
Oğlum onları kır lan.
Ya abi şu şeyi kır ya.
Bir dakika, sen kazmanı harcama.
Şşş. Şunu kırsana. Hayır ama onu değil.
Oraya koy la yatağını.
Hayır oraya koyma.
Oğlum zaten kıracaksın bugün. İleride ben sana ev yaptım. Kör müsün?
Tamam sonra şimdi burada kalsın. Yat abi.
Arkadaşlar Ömer'le arada bir kavgaya giriyoruz. Kusura bakmayın.
Ya kavga değil. Bu, biz bağır, bağırıyoruz yani, konuşamadım.
Oğlum bunlar habire yumurtluyor ya.
Oğlum daha iyi işte. Millet yumurtlamasını ister bu.
Her yer yumurta oluyor oğlum. Bıktım artık. Şimdi Ömer kocaman ev var ya.
<laughs> Boklarını temizlemek
Yatağını kır.
Niye?
Kır o yatağı, seni, seni evine götürüyoruz.
Tamam abi. Tamam.
Hayır.
Kovdu beni Emir arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, Ömer'i kovdum.
Bu kadar cimrilik işte.
Girmesin istemiyorum ya benim evime.
Tamam abi girmeyeceğim zaten ya.
Ömer şimdi beni takip et.
Yok girmiyorum ya. Dur yatağı alayım şuradan.
Adam yatağı
Kapıyı kapadım.
kapamasan döverdim. Şaka arkadaşlar, ne döveceğim.
Sen benim bölüm bölümümde kapıyı kapamamıştın ama.
Sen beni dövemezsin ama o da var.
Ee, kimsin le?
Yeah.
Abi hadi neredesin ya?
Oğlum ismimi attı oradan. Gel kanka şimdi.
Benim evim burası mı abi?
<laughs> Evet. <laughs> Adama bak, ben de hayvan gibi gülüyorum ha.
Emir.
Gel şimdi bak, burada Ömer Bey var. Oraya gir.
Eymen Bey abi.
Hayır lan, Ömer Bey var burada.
Vay, Eymen'in evi mi bura?
Hayır, orası ofis.
He.
Gel şimdi kendi ofisine.
Ben chest'ten bir şeyler alacaktım, hiçbir şey yokmuş.
Oğlum hiçbir şey yok.
<laughs> Geldim abi.
Gel. Gel içeriye. Burası senin odan.
Ömer Bey. Vay.
Ömer Bey.
Sağ olsun Emir Bey.
Buyur.
Sağ olsun.
Senin sadece bunları koydum. Sen kendin yaparsın.
Aynen abi, sen hiçbir şeyimi koyma. Burada mis gibi yatağım.
Şimdi gel. Benim de odam var.
Vay Emir'e bak. Zenginiz işte.
İşte gelin arkadaşlar. Şu şeyden. Ay gelin arkadaşlar ne ya? Buradan çıkma, buradan çıkma, buradan çıkma.
Abi yalnız sen
Burası çok tehlikeli.
Emir sen şey yapsan abi, sürenin dakikasını arada bir, bir bak. on beşi falan.
dokuz dakika kırk bir saniye.
Hadi canım.
Vallahi.
Çok uzun sürüyormuş.
Evet.
Bu bölümde hiçbir şey yapmadık, kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar, bu bölüm pek bir şey yapmadık. Beni takip et.
Emir Bey. Vay Emir Bey'e bak. Seninkisi niye lükser?
<laughs> Oğlum ben size kendiniz yapın dedim. Siz isterseniz büyütebilirsiniz. Ben sadece şeyini koydum.
Aa, tamam ben sonra hallederim o zaman orayı. Öbür hatta ikinci bölümde ben orayı halledeceğim abi.
Aynen, ikinci bölümde Ömer oraya. Şimdi buradan Ömer e, hiçbir yere bakmadan şu şekilde benim yaptığım hareketi yap. Kendi zıplatıyor. Zıplamadan sen. Şöyle köşelerde dön. Tamam.
Heh.
Kendi zıplatıyor. Ben orayı bilirim.
Vay Emir'e bak. Minecraft'ın prosu olmuş. Her şeyi öğrenmiş çocuk.
Gel Ömer şimdi beni takip et.
Dur abi şu yumurtalardan alayım azıcık.
Adam araklıyor oradan. E, üst katına koyarsın hocam.
Tamam.
Hoca üst katına koyarsın onları. Şimdi yumurta almanın sırası değil.
Hocam şuraya bir bakıp geliyorum abi.
Tavukları rahatsız etme orada.
Bakıp geliyorum hemen.
Seni evine götürüyoruz zaten. Orası senin evin.
Burası bu üst kat.
Evet.
O lüksermiş Emir. Abi ben ev istemiyorum ya. Benim ofisimde kalacağım ben.
Adam ofisinde yatacak. Oğlum orayı ben boşuna yapmadım Ömer. Yani evet.
Benim için mi yaptın? Benim için yaptıysan o zaman tamam.
Üst katında yatacaksın.
Yemin ederim on numara beş yıldız, aferin Emir. Sen var ya çalışıyorsun ha.
Gel şimdi.
Hemen artistlendi bak.
Hayır oğlum gel şimdi.
Yalnız video çok uzamasın abi ya. YouTube'a atamayız falan.
on bir dakika yirmi saniye.
Abi bitirsem mi?
Yok oğlum ne? Daha on beş on altıncı dakika. Yok lan ne on altısı. Ömer şimdi şuraya koy yatağını.
Abi ben yatağı ofise koydum.
Niye? Neyse sen de ofisinde yatarsın.
Abi ne bileyim. Aynen ya. Orası Eymen'in, Eymen Bey'imizin yeri olsun.
Sen ama
Ben orada yatmayacağım abi.
Buraya belki arkadaşlar gelirse diye.
Ben çünkü öyle yerlerden bunalıyorum abi. Çok kapalı bir yer olunca gerçekten sıkılıyor benim.
Senin ofis kapalı değil mi?
O- Orası kapalı da en azından azıcık küçük. Emir ben acıktım abi.
Burada yat.
Bir iki dakika şuradan bir buğday alıyorum.
Gel. Ekmek veririm.
Ekmek mi?
Ekmek.
Ekmek var mı? Ekmek.
Yok.
Dur şu tarladan bir şey alıp geliyorum abi.
Adam tarlaya gitmek için yol arıyor. İyi, merak mı ettin? Al oradan.
Yok abi şey.
O büyümüş lan ben bununla.
Aynen bir tane daha alayım ekmek yapmam için. Üç taneden ekmek oluyordu farkındaysan.
Oğlum buradakini ben sömüreyim direkt. Sen de git.
Şu tohumları yerine koyuyorum bekle.
Oğlum tarla işini mi yapıyorsun? Sen bence tarla işine gir. Bu ne? Ha şeymiş. Oyun kastı. Heh.
Ee, şey. Ben evdeyim şu.
on iki dakika kırk dört saniye.
Ben evdeyim şu an.
Aşağı ben yanlışlıkla, kusura bakmayın.
Anne ee, şey çıksana odadan.
Tamam çıkacağım da Ömer şey nasıl çıkacağım?
Burada yok anne.
Ömer annesini odadan kovuyor.
Anne.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ömer'in annesi bir şey sormak için geldi.
Aynen şarj için arkadaşlar. Eğer duyduysanız kusura bakmayın. Neyse videoyu bitirelim arkadaşlar. Ee, şimdi ikinci bölüm gelecek.
Yok ya.
Abi ikinci bölüm geliştireceğiz şimdi işte.
Arkadaşlar ikinci bölüm az sonra e, bir on dakikaya da siz biz bu videoyu cumartesi günü çekeceğiz arkadaşlar.
Abi direkt ya direkt.
Cumartesi günü çekiyoruz. Ama büyük ihtimalle siz bunu pazartesi günü izliyorsunuz. Ya da pazar günü izliyorsunuz. Fark etmiyor.
Tamam abi hadi.
Pazartesi günü de ikinci bölümü izleyeceksiniz. Neyse arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi tıklamayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.